Ee, Ruşen Hocam, nedir Van'da son durum, ne oluyor?
Evet Nevşin, sesini almakta biraz zorlanıyorum. O yüzden biraz böyle kötü bir yayın yapacağız gibi görünüyor ama şimdiden özür dilerim. Şu an zaten dem Parti İl Van İl Örgütü önündeyim. Ee, sabah saatlerinde gelen o kararla birlikte DEM Partili yetkililer aslında bir kısa mesajla çağrıda bulundu kitleye. Saat on dörtte Van e, DEM Parti önünde bir basın açıklaması yapılacağını duyurdu. Ve o saatten sonra yavaş yavaş peyderpey kitleler yavaş yavaş parti önüne gelmeye başladı. Nitekim tam saat on dört on dört on beş dolaylarında e, basın açıklaması gerçekleştirildi. Basın açıklamasının ardından e, Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Abdullah Zeydan bir yürüyüş gerçekleştirmek istedi. Fakat şu an görüyor musunuz bilmiyorum, göstermeye çalışayım bir. Çok yoğun güvenlik önlemleri altında yapılan bu basın açıklamasında hem Tomalı hem Çevik Kuvveti basın açıklamasının yürüyüşe geçilmesine polis tarafından izin verilmeyince e, az önce size gönderdiğim bir görüntü yaşandı ve Abdullah Zeydan yanındaki partilerle beraber engellenen barikatları yıkmak zorunda kaldı. Ve tam on, o andan sonra itibaren Van sokakları karıştı ve hala o karışıklık devam ediyor. Nitekim yayına bağlanmadan zaten gecikmemin amacı da oldu. Bir beş on dakika önceye kadar da ses bombalı, gaz bombalı müdahale devam ediyordu. E, müdahalelerin artacağını, nitekim şu an bir helikopterin de alçak irtifadan kitlerin üzerinde e, e, seyir ettiğini ve kitlerin de yavaş yavaş yeniden toplandığını ve durmadan slogan attıklarını belirtelim.
Peki suçu neymiş? Yani neyle suçlanıyor ki Abdullah Zeydan? E, konu neymiş, dosya neymiş?
Ya aslında, aslında dananın kuyruğu tam olarak burada kopuyor Nevşin. Yani burada insanların da söylediği e, genel olarak yargı bu. Yani devlet e, halkına komplo kurar mı diye. Ya bu çok önemli bir tespit çünkü Ocak ayında Abdullah Zeydan DEM Parti'nin eş başkan adayı olarak Y S K'ya bildirildiğinde başkan seçilmesi yönünde hiçbir engel olmadığı kararı verilmiş ve dolayısıyla seçime öne gidilmişti. Şimdi seçim kazanılmasının ardından sen seçilmeye layık değilsin veya böyle bir şartı taşımıyorsun kararı çok ciddi bir öfkeyle karşılanıyor ve tam olarak da az önce söylediğimiz gibi devlet halkına komplo kurar mı teorisini yeniden gündeme getiriyor. Zaten tartışmaların odağında da bu var. Eğer <coughs> seçilmekle ilgili bir problemi varsa Abdullah Zeydan'ın, Y S K o dönem neden bunu kabul etti ve aday olarak seçim pusulalarına adını bastı? Nitekim zaten seçim pusulalarında da e, insanlar e, sandığa gittiğinde Abdullah Zeydan yazılı olan e, pusulayı mühürlemişlerdi. Dolayısıyla
Şimdi Abdullah Zeydan'ın daha önce eş başkan olmak için seçime girdiği, başvurduğu Y S K bunu onayladı. Fakat daha sonra şimdi burada hani bir, bir, bir tür kayyum atama hamlesi yapılıyor gibi değil mi? Suçu ne diye sormuştum Abdullah Zeydan'ın, neyle suçlanıyor diye sormuştum da.
evet Nevşin, ya suçlamayla ilgili henüz bir bilgi gelmedi ama seçime yeterliliği, Selahattin Demirtaş'la beraber yattığı o yıllar üzerinde seçme yeterliliğinin olmadığına dair bir karar verildi. Abdullah Zeydan zaten yaptığı basın açıklamasında durumu özetledi. Ya ben o süreci bitirdim ve benim henüz artık ve kendi mahkeme kararıyla bir beraatım var dedi ki zaten bu memnu haklar, yani seçme seçilme hakkını Elinden alan mahkeme aynı zamanda memnun haklarını iade eden mahkeme.
Hı.
Dolayısıyla e, e, buradaki problem orada çıkıyor ki Cuma günü biz bugün öğrendik.
Hmm.
Cuma günü Savcılık Adalet Bakanlığı savcılığa bir dilekçede başvurarak bunun e, yolunun açılmasını sağlıyor ve aynı mahkeme, yani seçme seçilme hakkını veren mahkeme şimdi bugün e, Abdullah Zeydan'ın seçme seçilme hakkı olmadığına dair karar verdi. Nitekim bu karar oy çokluğuyla alındı e, ve mazbatanın A K P'ye verilmesiyle ilgili e, bir resmi yasal karar çıkarıldı. E, ancak e, DEM Partili yetkililer ve avukatlar da bu sürece itirazlarını başlattılar ve muhtemelen bu hukuki süreç devam edecek. Ya aslında şunu söylemek daha doğru yerinde. Hatırlarsan seçim günü yaptığımız yayında bu seçim otuz bir Mart'ta bitmez. Bugün bugün bitmez demiştik. İşte bugün tam olarak onu yaşıyoruz ve muhtemelen uzunca süre e, Van sokaklarında bu tür e, müdahalelerin ve e, demokratik protestoların devam etmesini öngörüyoruz. Nitekim DEM Parti Genel Merkezi yaptığı açıklamayla yarından itibaren tüm M Y K'lar, genel eş genel başkanlar ve bölge milletvekillerinin tamamını Van'a davet etti. E, süreç daha da uzayacak gibi duruyor.
Peki, e, o zaman senden Abdullah Zeydan röportajını bekliyoruz Ruşen. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, iyi yayınlar.